Merhaba İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri. Serap Hanım'la ikinci bölüme devam ediyoruz. Ee, bugün bu ikinci bölümde kaldığımız yer vardı. Bizim bilinçaltımızın bazı şeyleri bize söylerken bizim onu duymak istemediğimiz alanlarda gerektiğinde yardım almak zorunda kalacağımız konular, travmalar. Çünkü kendi başımıza çözemeyeceğimiz kadar derin yaralar olabilir. Serap Hanım'la bunu özellikle masaya yatıralım istedik. Çünkü bugün kimle konuşsak herkesin bir yarası, bir travması var. Bir şey olduğunun farkında da bunu nasıl düzelteceğiz? Bununla ilgili çabaları da e, görmek istiyor insan. Yani bunu düzeltmek için ne yapacağız? Serapcığım, travmalarla ilgili bu ikinci bölümü biraz e, dolduralım istiyorum.
Hı hı.
Eminim herkes zevkle dinleyecek bu bölümü. Çünkü e, hani ilk taşı günahı olmayan ilk taşı atsın demiş e, peygamber. Yarası olmayan, travması olmayan da yok galiba. O yüzden ilk taşı ben atmayayım yani. <laughs> Evet.
Ya e, aslında ben biraz travmalara şöyle bakıyorum. Yani e, meslektaşlarım da muhakkak ki e, bu şekilde baktığını da düşünüyorum. Çünkü birazcık son dönemde e, bu Z kuşağından sonra da bu bir dalga konusu da olmaya başladı. İşte onun travması var, bu bana travma yarattı, şu bana travma yarattı.
Hmm.
E, aslında bir gerçeklik var ki travmanın boyutu yoktur. Yani e, bir kişi için e, genelde örneğin ben şöyle veriyorum. Mesela birisi vardır, bir kadın vardır. Hayatında hiç çantası olmamıştır.
Hı
E, ve çanta almak istiyordur ve o çantanın kendi değersizlik hissine pozitif olarak bir e, artı katacağını düşünüyordur.
hı.
Başka bir kadın da Prada çantanın artı katacağını düşünüyordur. Buradaki çantanın birinin çok maddi kötü olmasının, birinin abartmasının konuyla hiçbir ilgisi yoktur. Esas tema değer duygusuyla ilgili yaşadığı değersizlik duygusunu tamir etme halidir. Yani travmanın işte onun travması ne ki ben bunu yaşadım değil. Oradaki kişinin hissettiği ve yaşamını e, sağlıklı ilerletememe hali aslında. Çünkü bazen o kadar yoğun e, travmatize hayatlar yaşanıyor ki ama o hayat örüntüsü zaten kişinin öyle hayatı o olduğunu sanıyor. Tabii orada da bir travma var ama onun yaşamı e, sürdürülebilir hale koyması daha farklı oluyor. Onun için burada özellikle Bilgeciğim bunun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Yani senin travman, benim travmam, büyük travma, küçük travma değil, algıladığımız, yani bir İzmir depremi yaşandı.
Hı hı.
Kimileri ne yapıyor depremde? E, güvenli alanlara e, saklanıyor ve o noktada da sonra kalkıyor, diyor ki şükürler olsun diyor, bir korku yaşıyor.
Hı hı.
Başkası balkondan atlıyor.
Hı hı.
Şimdi aslında baktığında ikisinin de duyguları yaşama hali farklı. Aslında travmalar da biraz böyle.
Hı.
Ee, ama travmalar hayatı nasıl etkiliyor sorusu kısmına.
Hı hı. Evet, onu soracağım.
Ben bunu birazcık şöyle bir ufak buraları bozacağım ben ama iki saniye.
Boz boz. Hı hı.
Şimdi normalde bizim şunu da elinde tut Bilgeciğim.
Tamam.
Dev T V'mizin şeyini.
Tamam.
Normalde biz bu bir olay varsayalım.
Hı hı.
Ve ben bu olayla ilk kez karşılaşıyorum.
Hı hı.
İlk kez karşılaştığım noktada ne bileyim bana birisi bir anda bağırdı varsayalım.
Hı hı.
Ben de diyorum ki doğal olarak buna burada bu kişi bağırdı.
Hı hı.
Ben de diyorum ki niye bağırdı acaba bana?
Hı hı.
Ne oldu yani neden bana bağırdı diyorum. Ya böyle ne oluyor falan diyorum ya da anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama ben çok bağırılmış geçmişte bir kişiyim ve bağırma sonucu da bazen şiddet olmuş, kendimi çok kötü hissetmişim.
Hı.
Bir sürü hikaye yaşamışım kendi hayatımda. Ne oluyor? Bu arkadan gelen travma etkileyen şeyler bağırdığı an çok şiddetli bir çarpma yapıyor.
Hmm.
Yani ben en çok bu görseli seviyorum. Yani e, arkada yaşadığımız o duygular aslında travmamızın e, şiddetini belirliyor.
Bence de çok güzel.
Ve ya da bazen e, bu tabii ki çok görünür, bilinir bir travma. İşte e, ne yapıyor? E, bilinçaltımız aynı zamanda kendini korumak için çocukluk travmaları açısından söylüyorum. Çok da şeydir, koruyucudur.
Hı hı.
Unutturur, üstünü örter onun.
Hı hı.
Ama mesela kırmızı bir koltuk görürüz. Her kırmızı koltuğu gördüğümüzde tetikleniriz, negatif duygular hissederiz, geriliriz, küçülürüz o travmanın şiddeti ve şekline göre ve onun ne olduğunu bilmeyiz. Aslında çocukluk travma, bir travmamızda e, bu travma bizi o kadar üzen ve baş edemediğimiz bir şey ise onun üstünü örter, yok sayar. Ama bu yaşamın kalitesini nasıl düşürür? Ben daha e, korkulu olurum, sosyal alanlara çıkmayla ilgili sorunlar yaşarım.
Hı hı.
E, yaşamımda hep bir tetikleyici bir şey olacak diye beklenti yaşarım. Bunların hepsi çok değerli duygular.
Hı hı.
E, fark ediyorsam e, bir uzmandan yardım alınmasını tabii ki biz e, öneriyoruz. E, bir de şöyle bir çalışma şeyi var Bilge. E, psikologlarla konuştuğumuzda ya da danışmanlarla ya da terapistlerle e, burada konuştuğumuz noktada dahi iyileşmeye başlıyor.
Hı
Yapılan çalışmalar var. E, bizim nöronlarımız sinaptik birleşmeler yaparlar ve orada da e, bir esneme ya da daha katı olma gibi e, bir, bir yani beynin işleme sistemi olduğunu düşün.
hı.
Ben hiçbir şey olmasa dahi bir psikoloğa ya da bir e, danışmanlık aldığım kişiye anlattığımda, çünkü içimdeki o büyük şeyi paylaştığımda e, daha sonra e, E M G'lerle ölçümler yapılıyor ve nöroplastisitenin arttığı, yani ne demek bu?
Hı.
Konuya bakış açımın esnediği, farklı yönlerden bakabildiğim, farklı şekilde değerlendirebildiğimi e, görüyorum. Yani net bir şey bu.
Burada gene bir şey açıldı bende.
Hı hı.
Ee, Gabor Mate'den dinlemiştim yine. E, travma olayın kendisi değil, travma sonrası o baş etme dönemlerindeki göremediğimiz hani o şefkat ya da e, sarma becerilerini kazanamamamı.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Sanki orada yapılamayanı bir psikoloğa giderek böyle konuşarak, değil mi?
Ya aslında ben mesela şey derim Bilgeciğim, ha, çok iyi bağladın ama e, gerçekten e, ana temanın da bu olduğunu düşünüyorum ben.
<laughs> İyi bağladım ama değil mi?
E, burada bizler tabii ki aracıyız, zaten bir aynalama yapıyoruz gelen e, kişilere danışmanlık vererek.
Hı.
Ama bu noktada esas şey, e, ana tema şu, e, mesela boşanabilirsin, e, yas terapisi oluyor, yaşadığımız hani gün, güncel te-, e, travmalarımız da oluyor, geçmiş travmalarımız da. Aslında biz baş edebilme becerisini kazandırıyoruz.
Hı.
Yani dönüştüremeyiz biz. Yani ben, e, ne geçmişe dönüp onu dönüştürebilirim, e, farklılaştırabilirim. Fakat onu yeniden görüp, bu çünkü oradaki hissettiğim duygunun dönüşmesini sağlamaya aracılık edebilirim.
Eyvallah. Peki e, iki soru daha soracağım. E, bu iyi olma halini özellikle e, bu gündemimizde, bu şartlarda, bu e, işte ekonomik sorunlar, bir sürü olaylara rağmen hani Mevlana'nın bir sözü var ya, mesele dağ başında gül olmakta değil, mesele dikenlerin arasında gül kalabilmekte.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani gül kalabilmek için benim psikolojimin nasıl olması gerekiyor ki ben iyi olmaya çalışayım hocam?
Aslında ben birinci bölüme atıf yapmak istiyorum.
Hı hı.
Hani izlemeyenler varsa orada da bir bakış açısı kazansın. Şimdi ben, e, kendimle ilgili beni tetikleyen bu travmalar olabilir ya da kendimle ilgili duygularım olabilir.
Hı
Yani şöyle düşünün. Ben, e, inanılmaz, e, sanatsal bir personayla doğmuşum.
hı.
E, belki sanatı icra etmem gerekiyor, o alanda olmam gerekiyor ama öyle bir ailedeyim ki okuyacaksın diyor bana ve matematiksel ya da başka döngüsel bir takım beklentilerle beni bana ait olmayan bir hayatta monte etmiş oluyor.
Hı hı. Bravo. Hı hı.
Ve ne oluyor? Ben aslında kendiliğimle, öz, öz benliğimle, e, özümden uzaklaşıyorum. Yani bir boşluk yaşamaya başlıyorum.
Hı hı.
Bu boşluk bana ne yaratıyor? Ben olmam gereken yerde değilim. O zaman bu boşluk bana kaygı yaratıyor, depresyon yaratıyor.
Hı hı.
Gelecekle ilgili hayal kuramama. Yani bu da bir boşluk çünkü düşünsenize, umut olmazsa hayat olmaz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve bu noktada da ne yapıyoruz? Bir şekilde öncelikle o öz kendimizi bulmak. Yani biri kendilik değerimiz, kendiliğimizin ifadesi ne?
Kendilik değeri değil mi hocam?
Yani ben gerçekten kendimi ifade ediyor muyum bu hayatta?
Hı hı.
İfade dilden bahsetmiyorum, halden bahsediyorum.
Hı hı.
Ee, istediğim şeyi mi yapıyorum, istediğim hayatımı yaşıyorum. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Künt bir örnek belki benim hayatımda ama, e, çok net gördüğüm bir örnek. Ben, e, annemi bir buçuk sene önce kaybettim.
Dostlar sağ olsun. Ondan önce tabii ben bir ailede yaşıyorum, eee, ve evliliğim, eee, anne, sonra annemle yaşadığım bir dönemim oldu. Ve bizim evde şöyle bir şey var, işte çorba yapılacak, salata yapılacak, yemek olacak, işte arkasından da işte pilav bilmem ne türevi şeyler olacak. Bu o evin kadını olduğun, anne olduğun ve eş zamanlı olarak da yemek böyle yenir diye bir şey, e, bilgi bendeki. Annemi kaybettim, yemek yemek istemiyorum, yemek yapmak istemiyorum. Böyle hani o tür şeyler yapmak istemiyorum. Sonra kendi kendime dedim ki sen Serap ne istiyorsun? Bir baktım ki benim beslenme alışkanlıklarım ve beslenme şeklim hiç bununla alakalı değilmiş.
Hmm.
Ve, e, ben aslında tek çeşit bir şeyi yemeyi, tek çeşit bir şeyi yapmayı, ona, e, onunla çoğalmayı, işte ne bileyim, e, kullandığım malzemeleri de farklı kılmayı seçiyormuşum.
Hmm. Hmm.
Yani benim yemek yeme alışkanlığım ve bakış açım, o da çünkü hayatımızın her şeyi, e, hayattaki her nokta bizim bir parçamız.
Hmm. Tabii ki.
Oymuş yani, düşünebiliyor musun? Ben yıllarca annemi kaybedene kadar kendime ait olmayan bir yeme alışkanlığını hem icra etmişim hem de, e, gerçekleştirmişim.
Düşün.
Ve bunu, buna geçtikten sonra çok basit olabilir, hani bu mudur ama yaşamdaki tatsa bu.
Hmm.
Kendimi o kadar iyi, rahat ve çok iyi ifade eder bir halde hissettim ki basit bir örnek fakat, e, yakaladığım an iyi hissettiğim bir örnek.
Demin de çay içmiyorum dedin.
<chuckles> Çok ne?
<laughs> Evet,
O da tabii birazcık şey de var ya, biz sınırlarımızı, yani bu konu ayrı bir konumuz olsun.
bence de.
Ee, sınırlarımızı belirlemek çok değerli. Ee, Türk halkında bu biraz daha zor olan.
Tabii tabii yemediğin zaman yedir yani bir eve gittiğinde ısrarla yer, yedirirler, yemediğinde küserler. Şimdi Serapcığım, e, konu gerçekten e, istersek korkunç uzatırız çünkü bende soru çok.
Hı hı.
Ama ben e, birazcık senin çalışmalarından da e, bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Yani çünkü bir sürü şey hazırlıyorsun bizler için.
Hı hı.
Bunu böyle e, birazcık bahseder misin? Ne gibi çalışmalar var?
Tabii ki. Ee, kendimizi keşfetme yolculuğu diyorum ben hayata.
Hı hı.
Ve bu yolculukta neler bize yardım edebilir? Ee, kendi kendimize keşifler yardım edebilir.
Hı hı.
Ee, danışmanlık aldığımız kişiler bize yardım edebilir. Ama eş zamanlı olarak grup olarak, e, yaptığımız bilinçli meditasyonlar bize yardım edebilir. E, danışmanlık zaten veriyorum Alsancak'ta ve Mavişehir'de. Fakat bunun yanında da, e, dönem dönem kamplar düzenliyorum. Bu kamplarda da, e, iç sesini bulma, o kendimizdeki o farkındalık yolculuğumuzda, e, arkadaşlarımızla beraber grup yüzleşmeleri belki, bununla ilgili sanatsal alttan gelen terapiler, e, aile dizimi, e, ile, e, aile dizimi de tamamen ayrı bir konu çok.
Harika. Evet evet başlı başına
E, ben biraz bilgi şey senin gibi bir <chuckles> her şeye çok, e, meraklı olduğum için, e, bu tür, e, insana dair olan yolculukta, e, Bilgi, ben bunu çok seviyorum, atlamak da istemiyorum.
meraklıyız. <laughs>
E, Mesele yolun sonu ya da gidilecek yer değil. Mesele yolu nasıl gittiğin ve nasıl yaşadığın, nasıl zevk aldığın, o yoldan aldığın haz, o yolun farkındalığı.
Kesinlikle.
Ee, bu yolculukta ne yardım edebilir diye baktığım noktada da çeşitli etkinlikler düzenliyorum.
Çok iyi. Harika. İnşallah birine de katılacağım.
İnşallah hep beraber olsun.
Ee, sevgili Dev T V'nin değerli izleyicileri, bugün de e, psikolog Serap Hanım'dan travmaları ikinci bölümde konuştuk. Birinci bölümü de izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. <laughs> Şiddetle. <laughs> Ee, umarım başka bir programda tekrar Serap Hanım'ı e, programlarından fırsat bulup gelebilirse tekrar ağırlamak isterim.
Büyük bir zevkle gelirim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seninle sohbet çok keyifli.
Ee, bugünlük bizden bu kadar. Tekrar başka bir programda görüşmek üzere. Şimdilik hepinize sağlıklı, ruh halleri harika, iyilik dolu, farkındalıklarla dolu günler diliyoruz.
<laughs> Farkındalıklar.
Sevgiler, hürmetler.